His,
İçimdeki
sessizlik,
soğuk ve
karanlık, hissiz dünya, tutarsız bu kırık acı.
ruh ne yapıyor bu? Hey derhal orada dur ya da gel defol.
Sonumu da tut, bu hava çok süslü, cidden memnun musun? Bittiğinde oyun yeniden başlar.
Yeni bir sayfa, zihnini sıfırla, unut o rezilliği, sakinim her şey yolunda.
Durmalıyım şimdi, evi hissetmeliyim. Bu ev mi? Hissettin mi? Sus, nefesi yalvar, kurtuluş içimde. Önemsiz sesler, tekrarlanan ricalar. Kapat gözünü gör, içimde canavar. Yok olan şefkat var, o özledin mi? Kalbimi tutan ne, beni düşündüren ne? Bunlar sahte biliyorum. Neden durmuyorum? Gözlerin her şeyi anlatıyor onlara. Vaat ettiğin şey bu mu? Tüm sözlerin birer yalan mı?
Onlar dostum.
Yalan.
Ettim ben.
Yalan. Vardı başka yalan. Gereken buydu. Nefes gibi yakın, elimde kayboldu, içimde dondu, katil gibi sürgün. Ne olabilir? Yoktu hiçbir farkın. Görüyor musun? O özledin mi?
Yaygının çanları çalıyor, ölümleri beni rahatsız ediyor. Yılların geri dönüşü yok, en azından tozlardan daha mutluyum.
Sahte işler hilekar, yalanlar nankör duygusuzlar, kalp acısı iyi gelir solar. Bilinçler yapılan seçimler bizi kandırırlar, kabuslar mezarı boylar.
Tehdit mi ki şu an huzura erdiler kayboldukları zaman? Haksız mıyım sonsuz mutluluğa İnanmak bir hata mı, yoksa hepsi birer yalan mı? Ne biliyorum, kayboldum uğursuz fırtınada kendimizi batırdık. Etraf karanlık, bunları bile de yapabilirim.
Sil at, önem verdiğin anıları, sevdiğin ve korktuğun, sevginin sonunu temizle. Her hatıranın izini, bunları düşünmemesi yetene kadar. Bunu seçtim, sileceğim, kadere boyun eğeceğim ve o uçuşan tozlar görmek istediğim şey.
Tehditle nasıl tek gereken akıl koş kadere sarıl.